يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyyullezine amenu yukhricuhum minez-zulumati ilen-nur. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Sadakallahul azim. Cumamız mübarek olsun değerli Müslümanlar. Rabbim ayaklarımızı, kalbimizi İslam dini üzere sabit kılsın. Bu haftaki cuma hutbemizin konusu cahiliyeteyn, yani iki cahiliye. Billahi nesta'in ve alallahi netevekkel. Değerli Müslümanlar, birkaç gün önce yani 28 Mayıs'ta bir seçim oldu. Adaylar süreç boyunca birbirlerine etmedikleri hakaret, yapmadıkları itham kalmadı. Halbuki aynı karakterler geçmiş seçimlerde de şu an müttefiki olduğu kişiler hakkında da aynı ithamları, aynı hakaretleri ne yapmışlardı? Yapmışlardı. İki kesimin hocaları ve siyasetçileri kullanılabilecek her dozu en çirkin haliyle kullandılar. Din, demokrasi, devlet, adalet, vatan, millet bu sömürüden en büyük payı alan kavramlar oldu. Öyle ki taraflar sanki çok Müslümanmış gibi karşılarındakini imansızlıkla, hatta şirk koşmakla bile itham ettiler. Siyaseti İslam'a yapmaya gelince burun kıvıran adamlar, siyasette İslam'ın kavramlarını kullanıp sömürmeye gelince adeta birbirleriyle yarıştılar. Başta Resulullah Aleyhisselam olmak üzere Allah'ın temiz elçilerine iftiralar attılar.
İnsanları bu cahiliyeden sakındıran davetçilere, insanlara hakaret ettiler. Özellikle hoca taifesi hevalarına göre fetvalar verip eski yazıp çizdiklerini yuttular. Biz hepsinden beriyiz ama onları seven insanlar açısından düşünecek olursak, tabi olmadıkları dinin edebiyatlarını yapmaları en azından büyük bir şahsiyetsizlik ve sahtekarlıktır. Değerli Müslümanlar, en nihayetinde süreç bitti. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyecek iki adaydan biri yine seçildi. Sonra kutlamalar başladı. Bazı hocalar hevalarına ve dünyalık çıkarlarına, menfaatlerine göre fetvalar verdiler. Ben burada 3 tane ayet okumak istiyorum. Bakara suresi 167. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَقَالَ الَّذ۪ينَ اتَّبَعُوا لَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّأُوا مِنَّا. Tabi olanlar diyecekler ki keşke bir fırsatımız olsa da liderlerimizin bizden teberri edip uzaklaştığı gibi biz de onlardan teberri edip uzaklaşabilsek. كَذَٰلِكَ يُرِيهُمُ اللّٰهُ أَعْمَالَهُمْ حَسَرَاتٍ عَلَيْهِمْ. Bunun gibi Allah'ın pişmanlık vesilesi olan amellerini onlara gösterecek Allah ve onlar ateşten çıkacak değillerdir. Yani burada değerli Müslümanlar tebaanın liderlerinden, liderlerin tebaalarından kıyamet günü birbirleriyle lanetleşmesi, birbirlerini suçlaması, birbirlerinden uzaklaşması anlatılıyor ve kıyametin en ibretlik sahnelerinden bir tanesidir. Yani bu sahnenin yaşanmaması için biz de insanlara diyoruz ki dininizi iyi öğrenin. Dini ve siyasi liderlerinizi vahyin ölçeğinde iyi değerlendirin. Ahzab suresi 67 ve 68. ayet-i kerimelerde de وَقَالُوا رَبَّنَا اِنَّا أَطَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَأَضَلُّونَا السَّب۪يلَ. Onlar diyecekler ki kıyamet günü Rabbimiz, biz efendilerimize, önderlerimize itaat ettik, onlar da bizi saptırdılar. Rabbena atihim da'feyni minel azabi vel'anhum la'nen kebira. Ey Rabbimiz, onlara iki kat azap ver ve onlara büyük bir lanetle lanet et diyecekler. Değerli Müslümanlar, cennetle müjdelenseler bu kadar sevinmeyecek insanlar, kadın erkek gece vakitlerinde haram şarkılar eşliğinde güya İslam'ın zaferini kutladılar. Gerçekten İslam'ın zaferini mi kutladılar? Hutbemin başında da okumuş olduğum Bakara suresi 257. ayet-i kerimede de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ. İnkar edenlerin dostları, evliyaları, velileri ise tağutlardır. Tağutlar onları aydınlıktan karanlığa sürükler. Ulaike ashabun nar. İşte onlar ateşin ehlidirler. Hum fiha halidun. Orada ebedi kalacaklardır. Nahl suresi 36. ayet-i kerimede de وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz her ümmete, her kavme Allah'a iman edin, tağutları inkar edin diye peygamberler göndermişizdir. فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللّٰهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ. Böylelikle bazılarına hidayet bahşedildi, bazılarına da kendi iradeleri sebebiyle sapıklık hak oldu. Fesiru fil ardı fenduru keyfe kâne âkibetul mukezzibin. Yeryüzünü gezip dolaşın da yalanlayanların akıbetleri nasıl olmuş da bir görün. Araf suresi 54. ayet-i kerimede de Yüce Rabbimiz, ayet uzun, bir secavente ela lehul halku vel emr. Dikkat buyurun, yaratmak da emretmek de alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Tebârekallahu Rabbul alemin. Allah'ın şanı, alemlerin Rabbi olan Allah'ın şanı ne yücedir. Değerli Müslümanlar, burada dikkat buyurulması gereken yer, Allah Azze ve Celle yaratma ile emretmeyi yan yana kullanıyor. Yani diyor ki yaratmada nasıl Allah Azze ve Celle kendini ortak kabul etmiyorsa, emretmede, hükmetmede, yasamada da kendini ortak kabul etmiyor. Yani yaratmak kayıtsız şartsız Allah'a aittir. Egemenlik de kayıtsız şartsız Allah'a aittir. Kim bu yetkiyi Allah'tan alıp millete, krala, parlamentoya verirse bilsinler ki Allah'tan gayrı ortaklar, Allah'ın dışında Rabler edinmiş olurlar. Evet, burası iki cahiliyeden birinci bölümüydü. Şimdi ikinci bölüm hemen seçimden 2 gün sonra 30 Mayıs'ta Süper Lig takımlarından bir takım sezonun şampiyonluğunu kazanıp yine aynı şekilde insanlar sokaklara döküldüler. Kornalar, trafik tıkamaları, kavga gürültü, adam yaralamalar, bıçaklamalar, sayabileceğimiz onlarca olumsuz olaylar meydana geldi. Şimdi Allah için kılını kıpırdatmayacak bu insanlar ellerinde bayraklarla sokaklara çıkıp ayinlerini icra ettiler. Bir de Allah için kılını kıpırdatmakla birlikte yine de o takım için sokaklara çıkanlar var ki bir Müslümanın kendisini ilgilendirmeyen bir konuda kendisini Allah yolundan alıkoymaya çalışan bir afyon haline getirilmiş. Bu futbol ritüelleriyle ne işi olabilir? Koca bir soru işaretidir.
Değerli Müslümanlar, yine yeniden anladık ki put sadece taştan, heykelden, taştan, tahtadan yontulmuş heykellerden ibaret değilmiş. Put Allah kadar ve daha fazla değer verdiğimiz her şeymiş. Allah'ın rızasından daha fazla çabaladığımız amaçlarımızmış. Gönlümüze Allah'tan gayrı koymuş olduğumuz sevgi ve korkulardır. Burada İbn-i Mace'de rivayet edilen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet ediliyor. Diyor ki ümmetim hakkımda en korktuğum şey diyor onların Allah'a şirk koşmasıdır. Dikkat edin, ben onların aya, güneşe, puta tapmalarından bahsetmiyorum. Ben onların Allah'ın rızasının gayeleri dışında ameller yapması ve gizli şehvetlerinden bahsediyorum diyor. <clears throat> Değerli Müslümanlar, maalesef yurdumuz insanının gözünde artık siyaset ve siyasetçiler bir kategorideki putlar, sanat, spor gibi alanların şahıs ve kurumları farklı bir kategorideki putlar haline gelmiştir. Yurdumuz insanındaki en bariz cahiliye unsurları da bu iki kategoridekilerdir. Bu putlar için insanların kurmuş olduğu yaşam biçimlerinin hepsinin İslami ıstılahtaki adı cahiliyedir ve bir cahiliyenin müntesibi aynı zamanda da İslam'ın müntesibi olamaz. Ben hutbemi Zümer suresinin son ayetleriyle inşallah bitirmek istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا. Kafirler bölük bölük cehenneme sevk edilirler. Hatta izâ câûhâ futihat ebvâbuhâ ve kâle lehum hazanetuhâ elem ye'tikum rusulun minkum yetlûne aleykum âyâti rabbikum ve yunzirunekum liqâe yevmikum hâzâ. Ona geldiklerinde cehennemin kapıları açılır ve cehennem bekçileri onlara der ki, size Rabbinizin ayetlerini okuyan ve bugününüze kavuşacağınızı dair sizi uyaran sizin içinizden rasuller gelmedi mi? Kâlû bela. Derler ki evet geldi. Velakin hakkat kelimetul azabi alel kafirin. Fakat azap sözü kafirler üzerine hak olmuştur. Qîle dkhulû ebvâbe cehenneme halidîne fîhâ. Onlara denir ki içinde ebedi kalacağınız cehennemin kapılarından girin. Febi'se methvel mutekebbirin. Kibirlenenlerin kalacakları yer ne kötüdür. <clears throat> وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْ رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Rablerinden korkup sakınanlar da bölükler halinde cennete sevk edilirler. Hatta اِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا. Onlara oraya geldiklerinde Onlara denir, kapılar açılır ve cennet bekçileri onlara der ki selamun aleykum, selam olsun size. Tibtum, tertemiz olarak, fedhuluha halidin, tertemiz olarak geldiniz, ebedi kalacaklar olarak oraya girin. Ve kâlu elhamdülillâhillezî sadakana va'dehu ve evrasenel arda netebevve'u minel cenneti haythu neşâ fe ni'me ecrul âmilîn. Derler ki bize olan vaadinde sadık kalan ve cennette dilediğimiz gibi hareketler edebilelim diye bizi cennet arzına varis kılan Allah'a hamdolsun. Çalışanların mükafatı ne güzelmiş. Ve teral melâikete hâffîne min havlil arşi yusebbihûne bihamdi rabbihim ve kudiye beynehum bil hakkı ve qîle elhamdülillahi rabbil âlemin. Meleklerin arşın etrafını sarmış bir şekilde Rablerini hamd ile tesbih ettiklerini görürsün. Aralarında hak ile hüküm verilmiş ve alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd olsun denilmiştir. Sözlerimizin sonu alemlerin Rabbine hamddır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil islam. Sadakallahul azim.